Stonewall aslında bir isyandı.
Kürtaj yasası tartışılıyorsa bu tek başına cis hetero kadınları etkileyecek bir şey değildir.
Bence bunun farkındalığı insanlarda oluştuktan sonra insanlara şöyle bakmamayı öğrenecekler.
Merhabalar, ben Iris Mozalar, yirmi yaşındayım. Biseksüel trans bir kadınım. Modellik yapıyorum, modelim. Ve aynı zamanda kadın hakları, L G B T artı hakları ve hayvan hakları mücadelesi içerisinde aktivizm yapıyorum. Veganım ve trans feministim. Yaklaşık böyle bir buçuk yıldır modellik yapıyorum da, yani kamera önünde bulunuyorum diyeyim. Bu süreç boyunca kendi adıma şahsen çalıştığım insanlardan gelen bir şansla eskiye nazaran modellerin, kamera önünde iş yapan e, transların yaşadığı transfobiden çok daha az e, transfobiye ve kadın düşmanlığına maruz bırakıldım. Ama genel olarak e, modellik sektöründe e, dünya üzerinde, sadece Türkiye üzerinde değil, e, transların, e, trans modellerin kimliğinin vitrinlendiğini, trans modellerin cis modellere göre daha androjen bir şekilde gösterildiğini gördüm. Bunun haricinde kişisel olarak çalıştığım insanların beni aslında trans bir model olarak, model olarak işe, çekime çağırması bir yandan benim bu ayrımcılığa karşı, transfobiye ve kadın düşmanlığına karşı sektör içinde mücadele etme halimi epey bir güçlendirdi. Yani genel olarak dünya üzerinde moda sektöründe e, büyük bir değişim başladı aslında. E, ve trans modellerin görünürlüğü, e, ciscentrik olmayan bedenlerin e, görünürlüğü artmaya başladı. Buna tabii ki öncü markalar var e, ve, ve bu öncü markalarla, yani öncü derken buna e, yol açan, buna olanak tanıyan e, markalarla e, e, çalışıyorum daha çok. Ama diğer markalar içerisinde mücadelem her zaman devam ediyor. Bunu ben trans mücadelesinin, trans hakları e, hareketinin bir kazanımı olarak görüyorum. E, bizi eskiden dışına ittikleri tüm alanların şu an teker teker içine giriyoruz ve moda sektörü de e, bu sektörlerden e, bir tanesi. L G B T artı hareketinin Stonewall'la başladığını biliyoruz. E, ama daha öncesinde de çok ufak e, olarak transgender, transseksüellik E, kelimesinin günlük hayata günlük hayatta kullanım kullanımına sokulduğu anın aslında trans bir aktivistin Transvestia e, isimli bir dergi çıkartmasıyla olduğunu da biliyoruz. Bundan sonra Stonewall'da Başlayınca hareket ivme kazanıyor. E, ve transların e, ve diğer L G B T artıların toplum içerisinde, hak mücadeleleri içerisinde ve siyasette görünürlüğü artmaya başlıyor. Stonewall bir isyandı, bir e, öfkeydi aslında. Yılların biriktirdiği, L G B T artıların yıllar boyunca yaşadığı ayrımcılığın, zorbalığın ve nefretin bir e, birikimiydi, bir patlamasıydı. E, Stonewall aslında bir isyandı. Yani e, yıllar boyu L G B T artıların e, cis heteroseksüel, ataerkil dünyada maruz bırakıldığı ayrımcılığın, öfkenin e, ve zorbalığın bir yansımasıydı, bir patlamasıydı. E, Stonewall e, isyanı e, bin dokuz yüz altmış dokuzda e, bu ay, yani Haziran ayında başladı ve biz de o günden bugüne e, bu isyanı, bu öfkeyi ve bu hak mücadelesini e, hala sürdürüyoruz. E, Türkiye'de yirmi sekiz yıl önce yine bu ay Haziran ayında e, bu mücadele başladı. E, Onur Haftası e, şu an yirmi sekiz yaşında, e, Onur Yürüyüşü de on sekiz yaşında olacak idi. Pandemi olmasaydı tabii. E, translar e, Stonewall'dan beri aslında bu hareketin en e, odağında olan insanlar oldu. Daha görünür oldukları için toplumda. E, Stonewall'da zaten e, translar ve drag queenler e, tetiklemişti. Kı-, ilk kıvılcımı onlar oluşturmuştu. E, şu an günümüzde Türkiye'de özellikle e, transların L G B T artı hareketi içerisindeki konumuna değinecek olursak e, yeni yeni görünür olmaya başladığımızı söyleyebilirim. Bu yirmi sekiz yıllık <laughs> bir mücadele sonucunda. E, tabii ki e, yine yeteri kadar görünür, e, yeteri kadar dinlenir e, olduğumuzu düşünmüyorum. Sylvia Rivera'nın e, bir e, sözü var. E, trans kadınlara yaptıklarından dolayı L G B T artı hareketini asla affetmeyeceğim diyor. E, aynı sözü ben de burada tekrarlamak istiyorum aslında. E, L G B T artı hareketi bana ne kadar güç verse de, ne kadar beni güçlendirse de e, L G B T artı hareketi içerisinde affetmeyeceğim noktalar tabii ki var. Ama bu demek değildir ki biz bu mücadelede haksızız, biz bu mücadelede geriye düşüyoruz. Hayır. Her seferinde, her yıl, her hafta, her ay, her gün e, yeni pratiklerle, yeni deneyimleri de içimize katarak, e, yeni insanları da, yeni kimlikleri de duyarak gelişiyoruz, büyüyoruz ve çok büyük bir mücadele haline geliyoruz. Çok temel haklara erişimimizin engellenmesine dair duyduğumuz öfkenin bir mücadelesi aslında bu. Barınma hakkı, eğitim hakkı, hatta yaşama hakkına dair bile yaşadığımız o engelin, yaşadığımız bu şiddetin karşısında duruşumuzun bir hali bu.
Böyle gökkuşağı bayraklarıyla renkli renkli kutlamalar ve benzeri şeyler tabii ki oluyor. Ama şunu da unutmamak gerek. Stonewall bir isyandı ve Türkiye'de de biz hala bir şeyleri protesto ediyoruz. Yani Türkiye'de e, L G B T artı mücadelesi, trans hakları mücadelesi, e, hatta kadın hakları mücadelesi, feminist mücadele bir kutlama değil, bir protesto, bir isyan olarak hala devam ediyor. E, dilerim ki bu hak mücadelelerimizi, temel haklarımıza erişimimize dair e, verdiğimiz bu mücadeleyi e, bir yıl sonra, iki yıl sonra, belki on yıl, on beş yıl sonra e, kutlamayla analım. E, haklarımıza erişmiş olalım. Bu yıl Onur Haftası e, online olarak yapılıyor. E, İstanbul Onur Haftası'nın ilk online e, yapıldığı bir yıldayız aslında. Pandemiden dolayı online yapılıyor. Bu online yapılma hali e, hareketimizi e, biraz daha böyle e, içe kapanmaya ve kendimizi sorgulamaya e, yöneltti. E, fiziksel olarak bir araya gelemedik. Partiler olmadı, yürüyüşler olmadı, etkinlikler olmadı. Rahat rahat öpüşemedik, belki rahat rahat sevişemedik. Ama e, yine de bir arada olmanın, yani ne olursa olsun, araya dünya salgını bir, yani pandemi bile girse bir arada olmuş olmanın, bir arada oluyor olmanın verdiği harika bir güç var bence. Ve bu da aslında hareketimizin ne kadar e, güçlü, ne kadar e, haklı olduğunu e, gösteriyor. Bana açıkçası iyi geldi e, bu durum. Tabii ki yine böyle e, koli kesme oranlarında biraz düşüş, skala, <laughs> yelpaze daraldı ama şu an e, bence bu da böyle bir deneyim diye kabul ediyorum bunu kendi adıma.
Merhaba, Doğukan Karahan ben. Pembe Hayat L G B T artı Dayanışma Derneği'nde sosyal hizmet uzmanı olarak çalışıyorum. E, sosyal hizmet mesleği kimliğimin yanında bir taraftan da cinsel sağlık eğitmenliği ve aile danışmanlığı yapıyorum. Ama şu anda e, yaptığım şey sosyal hizmet uzmanlığı bu dönemde. E, bir de bazen e, üniversitelerde toplumsal cinsiyet, aile ve çocuk dersleri anlatıyorum. E, böyle bunları yapıyorum. Pembe Hayat aslında bir öz, e, trans öz örgütlenmesi. E, ben ilk e, iki bin on beş yılında staj yaparak orada başladım ilişkilenme pratiğime. E, daha sonrasında iki bin on altı yılında profesyonel olarak orada çalışmaya başladım. Bunun aslında bir taraftan L G B T hareketinde tarihi de bir yeri var. Çünkü e, ben bir L G B T artı derneğinde profesyonel olarak çalışan ilk sosyal hizmet uzmanıyım. Daha sonrasında e, sosyal hizmet uzmanları istihdam edilmeye başlandı derneklerde. Bu güzel bir yol oldu bizim için meslek adına. Ee, işte trans örgütlenmesi olmamızdan kaynaklı aslında insan hakları, L G B T hakları, kadın hakları, işte çocuk haklarının yanında spesifik olarak biz trans hakları çalışıyoruz. Ee, ve e, en son olarak yaptığımız şeylerden bir tanesi de on sekiz Haziran'da translarla eşitlik günü ilan ettik.
Yani hem ulusal hem de uluslararası arenada güzel karşılandı, iyi yankı buldu ve yeniden taleplerimizi dile getirdik ve e, translarla eşit değilsiniz, eşitleneceksiniz sloganıyla e, bir manifesto yayınladık, Eşitlik Manifestosu. Translar L G B T hareketi içerisinde biraz e, geri planda kalmış bir hareketti bu son yıllara kadar. E, çünkü L G B T hareketinde yani eşcinsel mücadele, işte eşcinsel hareket diye başlayan şey biraz diğer kimlikleri ve yönelimleri belki de geride bıraktı ve bir gay dominasyonu oluşmaya başladı hareket içerisinde. E, zaten Türkiye'deki L G B T tarihine de bakarsak, e, mesela Kaos G L'nin kurulma aşamasında önce Ankara'da e, evlerde toplantılar oluyor, gizli toplantılar. Daha sonrasında bir e, kurumsallaşmaya ve bir aradalığa gidiliyor. E, bu yapılırken translar kendi haklarını zaten savunamadıklarını, işte ne bileyim koruyamadıklarını, arayamadıklarını düşündükleri için e, yani iki binlerin başlarında e, kendileri başka bir örgütlenme pratiğiyle bir araya gelmeye başlıyorlar. Çünkü e, dezavantajlı gruplar da farklı farklıdır ve her e, grubun ihtiyaçları da birbirinden dolayısıyla farklı. Dolayısıyla seslerini yükseltmeleri gereken yer, haklarını talep etmeleri gereken yerlerde farklılaşabiliyor. E şimdi Kaos G L'nin e, işte daha gay ve lezbiyen e, kimlikli çalışması transları dediğim gibi yeni bir örgütlenme pratiğine itti ve buradan doğru Ankara'da e, Pembe Hayat kuruldu. E, iki bin altı iki bin sekiz yılları arasında da resmiyete kavuşması gibi bir şey var kurulduktan sonrasında. Ee, ve dolayısıyla bir öz örgütlenme olarak spesifik olarak trans alanında çalışıyor. Şimdi bu, domis-, bu gay dominasyonunun yarattığı etki aslında bir anlamda da örgütsel mücadelenin çeşitlenmesine sebep oldu ve bu çok iyi, iyi ve kıymetli bir şey aslında. Ee, dolayısıyla translar kendi haklarını aramaya başladılar. Çünkü en başında e, yani cis heteroların ya da ne bileyim cis gaylerin, cis lezbiyenlerin e, belli başlı sahip olduğu, istemeden belki sahip olduğu avantajlar var toplumun içerisinde görünürlük olarak. Transların pek çoğu buna sahip değiller. Transseksüellerden konuşuyorsak eğer ki. Çünkü bazı translar cinsiyet uyum sürecine başlamak isteyebiliyorlar ve bu toplumda çok fazla görülmüş, kabul edilmiş ve bilinmiş şeyler değil. Buradan doğru hala insanlar translara hastalıklı ve sapkın olarak baktığı için toplumun her alanında aslında bir ötekileştirme, bir ayrımcılık ve bir etiket yapıştırma hali var. Bunu sağlık sisteminden tutun, adalet sisteminden eğitim sistemine kadar pek çok alana yayabilirsiniz. Translar eğitim göremiyorlar, okullara gidemiyorlar. Zaten ailelerinin içerisinde çok değişken şiddetlere maruz kalabiliyorlar. E, bunun yanında istihdam edilmiyorlar. E, bazı insanlar, bazı e, translar zorunlu olarak seks işçiliği yapabiliyor. Tabii ki seks işçiliğinin bir meslek alanı olduğunu bilerek.
İnsanların bunu isteyerek de yapabileceğini farkındalığıyla konuşuyoruz. Ama bazı insanların da zorunlu seks işçiliği yaptığı gerçeğini görmezden gelemeyiz. Bu da herkese aynı fırsatın eşit bir şekilde sunulması gerektiğini bize bir kez daha gösteriyor. İnsanlar istedikleri her alanda çalışabilmeliler. Hayatlarını nasıl idame ettireceklerini kararını özgür bir şekilde verebilmeliler. Dolayısıyla aslında biz her alanda sıkıntı yaşayan insanları, sokakta yürürken, bir markete alışveriş yapmaya gittiğimizde, ne bileyim bir yere kayıt olmaya gittiğimizde, bir alışveriş yapmak istediğimizde bunlar bize çok farklı yerlerden, çok farklı şekillerde transfobi olarak dönebiliyor. Buradan doğru öncelikle hukuki anlamda taleplerimizi zaten sürekli dile getiriyoruz. Anayasada bir cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim maddesinin konulması, daha kapsayıcı olması, nefret suçunun tanımlanması, herkesin adalet önünde eşit ve adil yargılamayla cezasının alması gibi pek çok alanda sesimizi yükseltip taleplerimizi dile getiriyoruz. Ee, tekrar ediyorum, Eşitlik Manifestosu'nu mümkünse okuyunuz, okutturunuz. Orada her şey çok güzel bir şekilde yazıyor. Ne talep ettiğimiz, neyi beklediğimiz, neden eşitlenme talep ettiğimiz gibi. Anayasanın onuncu maddesinde dil, din, ırk, cinsiyet vesaire fark etmeksizin herkesin eşit olduğu söyleniyor. Ee, ama o herkesin içine maalesef biz dahil değiliz büyük ihtimalle L G B T'ler. Çünkü yargı ya da hayattaki diğer alanlar bizim eşit olduğumuzu bize hissettirmiyorlar. Bence herkesin önce şunu bilmesi gerekiyor. Hepimiz insanız ve insan olduğumuz noktadan yaşamaya gayret gösteriyoruz. Dolayısıyla bir insanın nasıl hayatta ve ayakta kalacağına başka bir insanın karışabilmesinin mümkün olduğunu zannetmiyorum. Bu bana çok büyük bir hadsizlik gibi geliyor. Yani benim nasıl yaşayacağım başka insanların, eril olanın, erk olanın, egemen olanın iki dudağının arasında olması bana hiç adil gelmiyor. Dolayısıyla burada bir eşitsizlik var. Zaten benim olduğu yerde sen var. Sen ve ben olduğumuzda arada bir farklılık oluyor. Ama önemli olan bu farkı ayrımcılığa dönüştürmemek. Tabii ki hepimiz farklıyız. Biz kimse tek tip olsun demiyoruz. Kimse belli normlara bağlı olarak yaşasın demiyoruz. Zaten bunun için mücadele veriyoruz aksine. Olmasın diye. Herkes özgürce yaşayabilsin diye. Çünkü baktığınızda kimse kimseye zarar vermeden gerçekten yaşamaya çalışıyor. Ama şeyi de görmezden gelmememiz gerekiyor. Tabii ki her toplumun bir kültürü var, ahlakı var, anenesi, geleneği, göreneği, şunu bunu. Ama bunların hepsinin bizlere öğretilmiş olduğunu anlamamız gerekiyor. Biz hepimiz bir yerlerden öğrendiğimiz hayatları yaşıyoruz. Dolayısıyla mutlak bir doğru olmadığı için bizim öğrendiğimiz şeyler dünyanın her yerinde kabul gören ve norm olan şeyler değil. Yani bizim ülkemizde bugün ahlaksızlık olarak bakılan şey başka bir ülkenin kültürüne dahil, dahil olabiliyor. Dolayısıyla bu çeşitliliğin farkında olmamız gerekiyor.
Yani kendimizi biraz geliştirmek istiyorsak, hayata daha farklı bakabilmek istiyorsak bir kere bize öğretilenlerden bir sıyrılmamız ve düşünmemiz gerekiyor. Yaşadığımız bu hayatı bize kim öğretti? Biz kimin doğrularına göre yaşıyoruz diye. Bence bunun farkındalığı insanlarda oluştuktan sonra insanlara şöyle bakmamayı öğrenecekler. Onun da bir varoluş biçimi olduğunu, o insanın kendisini öyle var ettiğini kabul etmiş olacak ve bence çok büyük sıkıntılar çıkmayacak diye düşünüyorum. Yani ayrım olabilir ama ayrıştırma olmamalı.
Merhaba, adım Zarife. Uzun süredir L G B T hareketi içerisinde kendime yer bulmaya çalışıyorum. Bu süreçte lezbiyen, biseksüel, feministler zemininde örgütlendim iki bin on beş iki bin on sekiz yıllarında. Geç açıldığımı düşünüyorum. Heteropatriarkal sistem sebebiyle kendimi bulamayışım ya da kendime gelemeyişim uzun sürdü. Bu açıdan L G B T hareketini tanımış olmak aynı zamanda kendimi tanımış olmaktı benim için. Bununla buluştuğum için mutluyum. Her ne kadar çeşitli düzeylerde saldırılara, fobik söylemlere, dışlanmaya, ayrımcılığa, nefrete uğrasak da kendi olabilmenin şansını bulmuş olmak önemli. Biz Onur Haftası'nı Aralık ayında başladık aslında toplantılarına. O süreçte pandemiyle henüz yüzleşmemiştik. Arkasından e, karantina süreci başladığında biraz afalladık herkes gibi. Çünkü beklediğimiz, öngördüğümüz bir süreç değildi. Örgütlerken de buna uygun araçları geliştirmeye çalıştık. E, birbirimizden uzak, birbirimizin yüzünü görmeden bu süreci örgütlemek elbette ki herkesin olduğu gibi bizim de motivasyonumuzu düşürdü. Ancak e, Gullüm'le, oradaki yaratıcılığımızla bu süreci örgütlemeye çalıştık. Olabildiğince kapsayıcı olduğunu düşünüyorum bu seneki L G B T Onur Haftası'nın, İstanbul Onur Haftası'nın. Ee, daha fazla insana ulaştık, ee, daha fazla etkinliği insanlarla, İstanbul dışındaki insanlarla buluşturduk, L G B T artılarla buluşturduk. Ve bu açıdan e, yaygınlığı ve e, kapsayıcılığı önemli bu yılın bence. Bir de biz başlamadan aslında Onur Haftası etkinliklerine Haziran ayı geldiğinde insanlar kendiliğinden Onur ayını kutlamaya başlamışlardı. E, bu da önemli bir kazanım. E, yılların o yasakla geçen, e, saldırıyla geçen Onur Haftalarının ardından herkesin sahiplenmiş olması, toplumsallaşmış olması Onur ayının, tüm kesimlerin buna destek vermiş olması önemli. E, bu açıdan pozitif e, geçti. Geçmeye de devam ediyor. E, videolarımız, çıktığımız sosyal medya postları olabildiğince çok karşılık buldu. Bunların hepsi önemli. Bu Bu süre içerisinde çeşitli örgütlerle dayanıştık. Örneğin Ankara'da savunmayı savunan avukatlarla dayanıştık. Onlar için sosyal medya paylaşımları yaptık. Çünkü bizim de avukatlarımız. Neredesin aşkım dediğimizde buradayım, avukatınım aşkım diyen e, savunmaydı bizim için. Mücadele avukatlarımızdı. Diğer yandan cumartesi anneleriyle dayanışmak istiyoruz ve bununla ilgili de sosyal medya içeriklerimizi hazırladık. Dün akşam yine akademide taciz meselesine dair açılan başlıklarda yorumlarımızı yaptık, desteklerimizi sunduk. Olabildiğince sosyal medyayı, dijital alanı, çevrim içi alanı kullanmaya çalıştık. Bu bizi de aktifleştirdi. Bilgi içeriği üretimlerini de aslında çok fazla e, kolektifleştirdik. Yani hepimiz çevrim içi araçların kullanımına dair temel bilgilere sahip olduk. Ben lezbiyen biseksüel kadın olmadan önce, yani bu tanımın içini dolduracak bir örgütlenmeye girişmeden önce aslında feminist olarak örgütlenmiştim. Oradaki öz örgütlenmeyi ayrıştıran, farklılaştıran şey, evet hepimiz heteropatriarkanın o e, beden denetimi, cinsiyet e, ayrımcılığı, onların hepsine maruz kalıyoruz ama lezbiyenler ya da biseksüeller olarak özde başka farklı ayrımcılık biçimlerine de maruz kalıyoruz. Bunları örgütlemek aslında e, benim de neler yaşadığımızı, neler yaşadığımı, neler deneyimlediğimi tekrar gözden geçirmeme sebep oldu. O açıdan e, dönüp dönüp yeniden kendi kimliğimi, kendi bedenimi inşa edebileceğim bir alan açıldı. E, tüm bu sorgulamalar, tartışmalar e, aslında yekten değil de hep birlikte kolektifleştirdiğimiz o lezbiyen, biseksüel, feminist olma halinin tartışması bunların hepsinin içeriğini oluşturdu bende, inşasını gerçekleştirdi. Elbette ki tüm alanların birbiriyle kesiştiği, ayrıldığı yerler var. Mücadele alanlarının. Bunlardan bir tanesi de e, heteropatriarka. Yani biz neye karşı mücadele ediyoruz? Bizim aslında bir yanıyla yan yana geldiğimiz yer orası. Onun dışında kişisel olarak, öznel olarak ya da e, kimliğimizden dolayı ne yaşıyorsak ayrıştığımız yerde, bunlar deneyim pratikleri olarak ayrıştığımız için söylüyorum. Orası, bunun mücadelesini verecek olanlar elbette ki o alanın özneleridir. E, feminist hareket elbette ki buna kayıtsız kalamaz. Mücadele ettiğimiz e, sistemin kendisinin aslında bizi nereden yaraladığı önemli olan şey. Yani bugün kürtaj yasası tartışılıyorsa bu tek başına cis hetero kadınları etkileyecek bir şey değildir. Aynı zamanda e, farklı bedenlere, farklı beden biçimlerine, ifadelerine sahip olup olmak isteyen herkese etkileyecektir. Çünkü biz e, Mesela doğurmak istemeyebiliriz e, ve bunun da şeyini, politikasını kendimizce yürütmek isteyebiliriz ve aynı zamanda bunu feminist mücadeleyle de birleştirmek isteyebiliriz. O yüzden e, bu alanı da görmek, gözetmek feministlerin e, mücadelesinin bir parçası diye düşünüyorum.